Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bugün bizim gibi fakirlik çekmiş ve hayatında ömründe ananas görmemiş insanlar için ananas nasıl kesilir o dersi işleyeceğiz. Bu dersimize hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. İlk önce ananasımız kaç gram kaç kilo onu ölçüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kesildikten sonra ne kadar kalıyor, bu benim için önemli. Şöyle koyalım. bir kilo, şöyle yakınlaştırayım. bir kilo üç yüz seksen bir gram. Bir de dik koyalım. bir kilo üç yüz seksen yedi gram. Fark etmiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım kestikten sonra anası, ananasımız ne kadar kalacak? Ananas keserken arkadaşlar tabii ki de marketlerde kesip veriyorlar. Bizim öyle bir yerimiz olmadığı için. Şuradan alıyoruz bakın. Fazla da almayın. Çok değerli. Fiyatı yirmi otuz lira vardır herhalde büyük ihtimal. Şöyle bakın, bunu aldık. Şöyle ananasımızı çıkardık. Görüyorsunuz. Ananas nasıl kesilir? Şöyle pullarını atalım. Bunun da pulları oluyor. Sonra bakın şuradan çok az daha ince kesiyoruz. Şöyle. Çok az ince ki evet, gördünüz. Bunu da attık. Ziyan etmemeye çalışıyorum. Sonuçta şöyle dikkatli olun, bir büyük yapsın. Siz yapmayın. Evet. Gördüğünüz gibi ortaya çıktı. Bak bu yeşilden alıyorlar normalde markette kesenler. Biz alamayacağız oradan. Evet. Bitti. Bu yeşili de aldık. Şimdi şu dipten de keseceğiz. Sonra tabağımıza alacağız. Şöyle. Çok az kesiyorum ki ziyan etmeyeyim diye arkadaşlar. Siz de hak verirsiniz yani. Ananasla büyümedik biz. Şimdi arkadaşlar şuradan bakın dikenleri var. Şöyle bir santim yaklaşık içeriden giriyoruz. Bakın bir santim fazla oldu olmadı demeyin. Bir santim normaldir. Şöyle içeriden giriyoruz. Bıçağınız keskin olursa daha iyi olur. Ha, yarım santim de girebilirsin. Ondan sonra da tek tek tekrardan kesmek zorunda kalırsın. Gerek yok. Bak gördün mü? Şöyle. Bak hafif giriyorum mesela. Olmuyor. Çünkü niye? Onu mecbur keseceğiz biz abi. Şöyle attık. Bak gördün mü? Şu kaldı. Kesiyoruz.
Marketlerde belki size ananası veren kişi ya çok ziyan etti diyebilirsiniz ama gerçekten bu böyle kesiliyor maalesef. Şunları da böyle alıyorsunuz bakın. İnce kestiğimiz yerlerde kalıntı kaldı, gördünüz mü? İnce kesmeye müsait olan bir meyve değil bu. Kavun karpuz gibi. Tadı da kavunla mandalina ve portakalın, limonun birleşimi gibi. Gördüğünüz gibi bunları istemiyorsanız şöyle hafif alabilirsiniz. Önemli olan zaten buralar değil. Bunları kestik. Önemli olan buralar değil. Şu kenarla ortası. Şu ortayı çünkü çıkartmamız gerekiyor bizim. Fazla da ziyan etmeyelim abi ya. Yani. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi öteki tabağımızı alalım. Şu tabaklara da şu çöpleri koyayım ki ne kadar çöp çıktı görün. Bu arada elimi de sileyim. Şu tabağa koyalım. Evet. Şu tabağa koyalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kabuklarını soydum. Kabuklarını görmek istiyorsanız onları da getireyim, görün. Bir sürü kabuk çıktı, görüyor musunuz? Sanat derler buna. Bu bir sanat. Şimdi ortadan kesiyoruz fakat ortası çok sert. Dikkat edin. Şu yuvarlak çeperi alacağız. Gördüğünüz gibi. Bir daha kesiyoruz. Şuradan keseceğim ben özellikle. Bakın yuvarlak çeperin olduğu yerden kesiyorum ki onu şak diye alayım. Gördünüz. Şöyle buradan başlıyorum. Buradan başlıyorum. Bakın. Evet. Kutumuzu da getirdik. Kutumuzun içine dilim dilim doğruyorum. Bakalım kaç gram gelecek. bir kilo üç yüz seksen gram gibi bir şeydi. Bunlar da üçgen oldu. Evet. Şimdi bakın bunlar işe yaramaz. Sert. Yenmez yani. Onları da böyle koyalım. Şimdi bunu tam ortadan ikiye bölüyorum.
Bakın buradaki kütüğünden şöyle aldım. Bunu da koyalım. Bunlar yenmiyor. Bazıları olmamış oluyor. Zaten onlar daha da şey oluyor. Ne derler? İşte sert oluyor. Gördüğünüz gibi dilimliyoruz, dilimliyoruz, atıyoruz. Dilimliyoruz, dilimliyoruz, atıyoruz. Değişik değişik dilimledim ki değişik olsun diye. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üç porsiyon ananasa eşdeğerdir bu. üç porsiyon ananas, ananasımız hazır. Afiyet olsun. Şimdi ağzını kapatalım. Servis hazırlıyoruz çünkü. Aşçıyız ya biz. Şöyle ağzını kapatalım. Netlemiyor mu bu ya? Çok güzel duruyor ya vallahi. Şimdi tartalım bakalım. Asıl işin ilginç tarafı bu. Darasını alıp tartacağız. Bakalım ne kadar gelmiş. Evet. Bu yedi yüz yedi yüz yetmiş dokuz, yedi yüz on dokuz arkadaşlar. yedi yüz on dokuz şu an. Yani yaklaşık yarı yarıya. Görüyorsunuz. Şöyle de bir poz verelim. Şöyle de bir poz verelim arkadaşlar. Siz de ananas doğrayıp kesmek istiyorsanız bu yöntemle yapabilirsiniz. İlla bu yöntemi kullanmanız şart değil. Market zaten sizin için bölüyor. Boşuna benim gibi uğraşmayın arkadaşlar. Ama uğraşmak istiyorsanız da bu şekilde ananas doğrayabilirsiniz. Pratik ananas nasıl doğranır? Bu videomuzda bunu <laughs> öğrendik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.